Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağımı merak ediyorsanız bomboş bir masa görüyorsunuz şu anda. Ama arkadaşlar oyuncak açacağız. Arkadaşlar bir de bu var. Sizce bunlar kaç TL? Hangisi pahalı? Önceki videomun yorumlarına yazın çünkü ben yüzümü gösterince YouTube yorumları kapatıyor. Arkadaşlar şimdi hangisi daha pahalı? Bir iki saniye bekleyelim. Bir, iki. Tamam. Arkadaşlar bu daha pahalı görünüyor değil mi? Aslında bu daha pahalı. Bu 425 TL, bu 390 TL. Arkadaşlar önce bunu açalım hadi. Aha, şuradan açılıyor. Hemen açalım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle göstereyim ilk. Böyle. Şöyle. Heh. Arkadaşlar şimdi açalım. Ters açıyorum. Ters açıyorum. Arkadaşlar geliyor. Ay, arkadaşlar böyle bir şey var. Bakın şöyle karakterler var. Ve içlerinde şöyle şeyler var. Oo, çok güzel bir şeyimiz var. Bakın arkadaşlar arkası da böyle. Neyse bunu koyalım. Bununla işimiz yok. Neyse. Arkadaşlar şimdi şöyle iskelete bunu verelim. Bakalım. Azıcık yaklaş kameraman. Şuna. Arkadaşlar bakın böyle gözüküyor. Böyle şey de yapabiliyoruz. Uzaklaştırabilirsin. Tabii ki de arkadaşlar her karakteri böyle gösteremem. O yüzden şöyle çıkartayım. Bütün bazı karakterleri uzaktan göstermek zorundayım. Sadece iskelete, işini kıyık verdiğimiz için göstereyim zaten. Aa, arkadaşlar Puyo var. Bu Minecraft karakteri değil. Yani bunu oyuncular uydurdu. Bu Minecraft karakterini. Yani bu karaktere de Puyo ismini veriyoruz. Bu arkadaşlar yakından tanıdığımız Alex. Bir de çıksa. Heh. Bu da arkadaşlar yakından tanıdığımız Alex. Ama arkadaşlar bu böyle gözüküyor ama arkası ve şeyi kel. Neden böyle yapmışlar bilmiyorum ama. Tabii yani ayakta durabiliyorlar böyle. <laughs> İskelet düştü. Neyse arkadaşlar. Şöyle çıkartalım bunları.
Çıkartıyoruz. Arkadaşlar bu arada bayağı şey yani. Böyle çıkmıyorlar. Neden şöyle çıktı? Bak böyle çıkmıyorlar arkadaşlar. İlla şu arkadan itikleyeceğiz. Oh, kalıbı da böyle. Evet arkadaşlar, anneme <laughs> şey yaptık. Ben videodan şöyle toparlayayım onları. Hepsini ayakta şöyle oturtalım. Hepsini şu anda şey veremem. Ama şunların örneğine koyabilirim. Örneğine koyalım vereceklerimi. Bence arkadaşlar Enderman'a şu yakışır. Bir de şunu verelim. İskeleti bu ve o. Şimdi arkadaşlar zombiye bunu verelim. Siz göremiyorsunuz. O zaman size döndürelim. Size dönsünler. Arka şunu durmaz. Şöyle arkadaşlar zırhları arkalarına koyuyorum. Alex şöyle bunu verelim. Şeye bunu. Şöyle arkadaşlar buraya da bunu verelim. Bence çok güzel. Arkadaşlar şimdi öyle. Arkadaşlar şimdi bu kutuyu açabiliyor muyuz diye bakalım. Arkadaşlar bu kutuyu da şöyle göstereyim. Böyle şeyler var. Neyse. Hemen arkadaşlar buradan şöyle ne kadar da güzel açılıyor. Burada bir bant varmış ya. Hemencik yardım ama arkadaşlar şimdi şöyle yardıma hemencik makas yetişti. Şöyle kutuyu açalım. Burada da bir bant var. <laughs> Arkadaşlar. Kameraman azıcık beni göster. <laughs> Hep kutuyu göster. Oo arkadaşlar arabamız çıktı. Araba mükemmel bir arabamız var. Bu aletler de böyle şey. Arkadaşlar bu aletleri ben çok uzun sürer. Hemencik bunu ben halledip geleyim. Evet arkadaşlar. Uzun uğraşlar sonunda arkadaşlar 4,5 saat uğraştım. Ve karşınızda bu çıktı. Arkadaşlar ya videolar falan izledim anca yapabildim. İlk başta bir 4 saat falan video şu yapmaya çalıştım. Hiçbir şey yapamadım. 30 dakika video izledim. Hemencik yaptım. Arkadaşlar hava karardı. Üstümü bile değiştirdim.
Hadi bakalım 4,5 saatin sonunda olacak mı? Arkadaşlar, başka arabalarla denememi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, bir de bunu alan kişilere nasıl kurulduğunu gösterebilirim. Çünkü biz çok zor kurduk. O yüzden yani eğer alıp da kuramayan varsa önceki videoma yorum atabilir. Çünkü ben yüzümü gösterdiğimde tekrar söyleyeyim. Ben yüzümü gösterdiğimde şey oluyor. Neyse, hadi bakalım. Bir göster bakalım yakından. Yakın çekim. Yakın çekimden de. Arkadaşlar, normalde bunu böyle yapıyoruz. Bu böyle oluyor ama benim masa çok büyük olduğu için hiçbir şey olmaz. O yüzden topu yere böyle koydum. Şimdi hadi bakalım ilk atışımızda yapabileceğiz mi? Ya gitmedi. O yerde kaldı. Hadi bismillah, çok sert atacağım. <laughs> Arkadaşlar. Ne oldu? Hemen alalım. Arkadaşlar, böyle oyuncak çekim videolarının devamı için like atıp abone 5 like'a devam edecek ama bayağı bir sürer. 390 425 bayağı bir param gitti yani. Ben bir de çocuğum. Neyse arkadaşlar, aç. Şöyle Steve'imizi alalım. Steve, baya baya sen diyebilecek misin? Çok mükemmel bir gece olacak. Ayakkabıları cidden. Arkadaşlar, Steve'de böyle bir şey. Kılıcını şimdi koyarım. Dur bakalım. Ah! Arkadaşlar, Steve'imiz gitti. Baksana şuna. Arkadaşlar, Steve'imizin kafasını bulamıyorum. Arkadaşlar, dursana. Arkadaşlar, şimdi Steve'i fırlatalım. Oo, bayağı bir ilerledi. Daha demin dümdüz bıraktım, şimdi fırlatacağım. Yok arkadaşlar, Steve'in bir de kollarını kopartıp deneyelim bari. Aa, kollarını kopayım. Steve, senin konuşman. Böyle <laughs> konuşma olamaz. Kollarımı kopardılar. Steve, sen kırmışsın. Heh. Arkadaşlar, şimdi Steve'i fırlatacağım. Kemik mi?
Bayağı bir ilerledi ama bir daha deneyelim. Yani olmazsa hiç uğraşmayacağım. Neyse arkadaşlar, bu kadar yeterli. Steve'in kollarını geri takalım. Birazcık adama benzesin. <laughs>
2, 1.
Evet arkadaşlar, şimdi de kollarını takalım ve son kez arabamızı fırlatalım ve artık videoyu bitirelim. Çünkü çok uzun oldu. <laughs> Arkadaşlar <laughs> kameraman gülme ya. <laughs> Arkadaşlar olmuyor. Aha da oldu. Oh be. Arkadaşlar taş fırlatmayı da deneyelim. Görüşürüz.